Onun için düşünüyorum ya.
Yani. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Uzun zamandır e, yoktum. Çok da videoda paylaşamıyorum. Şimdi güzel bir olay için bu videoyu çekmek istedim. Ee, yeni bir araç alacağız. Allah'ın izniyle teslimatı. Bu da e, bana nasip oldu. İnşallah, yani nasip oldu derken yarın nasip olacak. Allah herkese daha iyisini nasip etsin. Yani başlıkta da adını zaten vereceğim. Ee, öncesinde ve benim kendi aracımı nasıl sattığımla alakalı da yine bir video çekeceğim. Ee, onunla alakalı da ve teslimat süreçleriyle de alakalı. Küçük böyle bir vlog çekeyim. Video çekerken de dedim hani hep beraber arada bir sohbet ederiz. Ee, o anları sizinle paylaşmak da istiyorum. Bakalım, biraz heyecanlıyım. Uzun zamandır da böyle videoda çekmiyorum, çekemiyorum. Yani yoğunluğumdan dolayı fazla uğraşamıyorum. Şimdi arkadaşımla beraber e, Safa'yla Safa <laughs> beraber bu sefer bu anlarımı o şahit oluyor.
Selam.
Beni bırakacak. <laughs> Nereye bırakacak? Otogara bırak- bırakacak. Zaten e, uçakla gitmiyorum. Korkuyorum daha doğrusu uçakla gitmeye. E, yani daha doğrusu fazlasıyla uçağa binmiyorum. Ondan dolayı daha böyle e, normal planladığım şekilde gidersem genellikle otobüste gitmeyi ya da kendi aracımla gitmeyi tercih ediyorum. E, şimdi küçük bir işimiz var. Oradan da otogara gideceğiz. Safa bırakacak beni. Bakalım. Gidelim, bir ara ara yine açarım. Konuşuruz, sohbet ederiz. Evet dostlar merhabalar. Saat gece biri çeyrek geçiyor. Şimdi bir dinlenme tesisine geldik. Şimdi bir yirmi, yirmi beş dakika bir mola. Sonra tekrardan yolculuk devam edecek. Şimdilik idare ediyoruz yolculukta. Öyle dedim, küçük bir videoyu alayım bu anları da.
Bu şeylere de çok bakardım eskiden, bu otobüs videolarına. Böyle abilerimiz, kardeşlerimiz hep çekiyor böyle bu tarz videolar. Onlara hitaben <laughs> çekeyim. Yani bizim araç da mirror cam'li. Yani şey yok, ayna yok. İçinde ekranla çalışıyor. Çalışıyor derken de şey gibi olmasın da <laughs> yani ayna yok, içinde ekranlar var. Ekranlardan gözüküyor. Yani yeni nesil dedikleri bir olay. Yani iki bin yirmi beş yılı bir otobüs firma. Tabii ki reklam değil. Bak zaten orada gözüküyor. Görünebiliyorsa hatta yaklaştıralım birazcık da. Buradan görebilirsiniz. Mirror Cam'liye geçiyor. Böyle. Kendim de çekeyim. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey de var. Aracı tabii ki çok sö- söylemedim ama e, normalde e, dedim sürpriz tarzında mı olsun diye düşünürken dedim ne gerek var böyle bir şeye. Aldığımız araç yine Tesla. Yenisini aldık. Rengini de e, ileride yani sardıkça görürsünüz. Renk sürpriz olsun bari. Onu ekran, ana ekrana koyarken de ona biraz karartarak koyarım. Ee, eskisini sattık. Satalı da tabii çok oldu. O zaman bir küçük bir ticaretim vardı. Ona sebep sattım. Tabii biraz zarar ettik. Normal. Zaten hani aslında olması gereken de o. Sadece alırken ki süreç biraz sıkıntılıydı, teslimat süreçleri. Yani daha doğrusu teslimattan ziyade envanter süreçleri sıkıntılıydı. Hala da bir sıkıntılar var. Ama bugün e, gelen, bugündü sanırım e, bir Tesla Türkiye'nin paylaşımıyla dördüyle sanırım dört Temmuz'dan itibaren e, kaçınaydı ya, ayın sonuna kadar, yani Temmuz'un sonuna kadar hafta içi her gün sanırım e, şeyler, envanterler olacakmış. Takribi de sanırım benim anladığım her envanterde iki yüz elli üç yüz tane araç satılacak gibi. Bu çok güzel. Bir de yüz yetmiş beş bin T L'ye çıkartmışlar ön ödemeyi. Bence bu da çok mantıklı. Umarım herkes gönlüne göre istediğini alır. İstediği gibi olur.
Bakalım. Ben o aracı nasıl sattım, nasıl oldu onları da başka bir videoda anlatacağım. Şimdilik bu süreç teslimat süreci gibi olsun. Ondan sonra Kayseri'ye doğru bir yol güzergahım olacak. Sonrasında Kayseri'den de Erzurum'a. Onları da ayrı ayrı çekerim. Orada kuzenimin de eski bir S R'ı var. Onunla da bir küçük bir kıyas videosu da çekeriz tekrar. Görüşürüz. Yarın, yani daha doğrusu sabahleyin ben o videoyu çekerken yine size gösteririm. Evet, şimdi geldim Sabiha Gökçen'e. Kardeşimle eniştem gelecek. Onları bekliyorum. Buraya geldim. Zaten buradan e, teslimat noktası çok yakın. Güzel bir planlama yaptık. Şimdi onları bekliyorum. Sonra direkt teslimat noktasına gideceğiz. Bekliyoruz. Birazdan gelirler. İnmiş uçak zaten. Onlarla beraber Kayseri'ye gideceğiz. Bir gece burada kalıp sonra Kayseri. Sonra da Erzurum. Öyle. Hoş bulduk. Tamam. Safa Uğurseven.
Safa Uğur Seven Genç.
Bakalım bizim araç nerede?
Şu mu? Bak bak.
Bakalım, göreceğiz zaten. <laughs> Rengini.
Kırmızı.
Ben gelemem.
Burada konuş. Bir bakalım nerede? Burada da olabilir. Nerede olabilir? Bir gidip içeriden bakalım da. Abi buraya gelmek de nasip oldu. Burada değil. Ama dur teslimat merkezine gidelim de bakalım. Burada aksesuarları. Şimdi araç hazırlanıyormuş. Ona o arada biz de bir çay, su, kahve içelim dedik. Şimdi bunları size göstereyim. Şimdi gidelim bakalım. Araç gelmiş. Ha da orada. <laughs> Ama çok siyah var ya. Çok fazla siyah var. Evet. Bu kadar sıfır altı otuz dört plakanın arasında bir yirmi beş plaka <laughs> aha da burada. Bir hayırlı olsunuzu alırım. Bugün günlerden otuz Temmuz. Herkese daha iyisini nasip eder inşallah diyelim. Evet. Ha, lastikler de Hankook olarak gelmiş.
Merve nasıl araba? <laughs>
Güzel de lacivert hiç güzel değil.
Lacivert beğenmedin mi?
Aa baksana.
Ben lacivert daha çok beğendim ya.
Bence beyaz en güzeli.
Lacivert de güzel, beyaz da çok güzel.
En güzeli.
Şimdi dur arabayı başlatalım da bir. Gel bakalım. <laughs>
Bir tane daha var. Yok ya, lacivert güzel değil. Beyaz güzel. Jantlar ne kadar güzel.
Evet, şimdi bakalım. Şimdi şuradan bir aracı buldum diyelim. Bakalım. Bir olursa şartı, şartları da görüntüleyelim. Kabul et. Hoş geldiniz. Tamam. Hoş bulduk. Araba açıldı. Şimdi ayarlay ayarlayalım bir daha bunu. Eşle. İzin ver. Ve bağlantı. İşte bu kadar. Tamam. Şu an bağlı. Evet. Bakayım kapılar açıldı mı? Direkt gelecek mi? Bagajına bakalım. A C de şey veriyor. Güzel. Güzel. Evet. Sağında solunda sen de baksana Şahin. Buruk, kırık, çizik. Böyle dikkatini çeken bir şey olursa en azından söyleyelim buradan çıkmadan. Bunlar da çünkü boyalarında şey olabiliyormuş. Yok yok, şey değil ya, tozu. Görebildiğim bir yer varsa hani buradayken söyleyelim. Direkt baksınlar bak üstünde. Abi üstünde. Baksana bir kuş. Kuş öpücüğünü koymuş buraya ya. Şurası.
İçinden acayip anormal bir şarkı çalıyor.
Tamam dur şey deriz, bakarız. Yani öyle çok da aman aman bir şey yok. Temiz. O kuş pisliği kötü.
Neyse içine geçtim mi içinden de bakarız. Evet. Şimdi bir şanssızlığımız oldu. Araçla alakalı sadece kaputun üstünde bir kuş lekesi, yani dışkı yanığı gibi duruyor. Ee, onu söyledik. Ee, şimdi gelip bakacaklar. Onun dışında dışıyla alakalı, dış kozmetiğiyle alakalı çok da bir şey yok. Şuna bir baksınlar. Şura çünkü yani burada bir problem gibi. Onun dışında da öyle özel aman aman bir yerinde bir şey yok. İçine çekeriz. Göğüste dalgalanma gibi bir şey de çok yok. Hemen direkt koltuk benim eski sistematik olarak eskisine doğru döndü.
Tekerler
E olur, normal o. He?
Sen şey yap.
Şimdi bakalım. Gelin içeriye. Evet. yüzde yirmi sekizde vermişler.
Şahin.
Şu şarkıyı kapatalım da bir.
Şarkı
Şimdi gel şarkı.
Çok iyi ya. Şahin şuraya harbiden flaşı tam izle. Şahin o
Evet, şimdi geldik e, arabanın içine. Düzelttiler. Orada e, bir kuş pisliği vardı. Yanmış güneşte dura dura. Onu düzelttiler. E, tertemiz olmuş. Şunu da gösteririm. Şimdi bir ekrana gelmişken ekranda ilk önce dedim ki şu olaylara bir bakalım. Nedir ne değildir. Eksik bir. Zaten direkt benim otomatik her şeyim geri gelmiş buraya da. E, yine de size göstereyim. Torpido gözü. Zaten hani bütün kontrolleri başta buradan bakıyoruz. E, çocuk kilididir, pencere kilidi, torpido gözüdür. Hani tekrardan açayım. Burada zaten gözüküyor. Bunu yaklaştırdıkça zaten mıknatısla çat diye kapatıyor. Biraz sert kapatıyor ama işleyişi güzel. Zaten hani, e, aynalar ve direksiyonlar zaten bana göre direkt otomatikman ayarlandı. E, dinamiğe geldiğimiz zaman zaten ben yumuşakta kullanıyorum. Burada da zaten bunlar beta sürümleri falan da var. Onlar ileride açılacak. Şu an tabii daha arabayı açmadığımız için, ilerletmediğimiz için. Bu şekilde otopilot, e, bunları da burada zaten trafiğe duyarlı seyir kontrolü diye geçiyor. İşte hız ayarla, mevcut hızda devam etsin. Önden çarpma, çarpışma uyarısı ortada daha iyidir her zaman. E, kilitte zaten direkt key kart zaten direkt okur ikisinde. Key kartımız da burada içinde. Burada bir de bizim belgeleri de içine koymuşlar. Bu şekilde burası. Işıkları da buradan açabiliyoruz. Yalnızca gece diyor. Burgu ışığı açık dersek zaten direkt herhalde Şöyle yapalım. Evet. Mesela yeşil oldu, kırmızı oldu, mavi oldu. Mavi de dursun şimdilik. Mavi güzel duruyor. Bu şekilde. Ee, burada da ışıklar var. Tavan ışıkları zaten otomatik. Koltuklar zaten şu an soğutucu açılmış. Arkada çocuk içinde özellikle katla, ha, katlamak için herhalde bunlar ya. Bakarız ona da. Mesela şuna bir basalım. Ha, çocuk kilidi için bu, pardon. Çocuk kilidi. Özür dilerim. Yanlış söyledik. Mesela bunu buradan bastığımız zaman katla dediğimizde direkt önden de bunu kullanabiliyoruz. Çok iyi. Direkt otomatikman ona göre oturuyor. Bir daha aça bastım. Ekrandan tekrardan açtı. Evet, çok güzel. Bu şekilde ikisini de kullanabiliriz böyle. Ekranlar zaten hani otomatikte. Ya bunların hepsi tabii benim istediğim şekilde geldiği için e, otomatik olarak çok da anlatamıyorum. Güvenlik kısımları, işte servis, e, yazılım, navigasyon, navigasyon, yolculuklar kısmında zaten bunları ben çok kullanmayacağım. Şu ana kadar e, kaç kilometre yaptığımız totalde göremiyorum ben. Ha, altı buçuk kilometre, yedi kilometre yol yapmışız bu zamana kadar. Yani yedi kilometrede yol ver, şey arabayı verdiler, teslim ettiler. Wi-Fi'si ve Bluetooth da burada. Evet, bu kadar. Şimdilik buradan gösterebileceğim bunlar. Ee, şimdi bir de arkadan güncellememiz de gelmiş. Onu da göstereyim. Şu dörtlüyü bir yakalım. Dörtlüye dokundukça zaten hemen arkadan da yanıyor. Evet. Buradan bunu da böyle açarız. Bu şekilde buna baktık. Böyle. Bu şekilde. Şimdi bir de arkadan bakalım. Evet, şimdi koltuk bana göre önde ayarlı. Benim boyum bir doksan üç. Ayaklar <laughs> bu şekilde dik oturduğumda yani dokunuyor. Dizler dokunuyor. Tabii ben birazcık çok geride kullanıyorum aracı ama kapıyı kapatınca kapatıyor kendini. Şu an beni algılamadım acaba ya. Şu şuradan şöyle kapatalım. Buradan da işte e, videoları Netflix, YouTube, Bluetooth bağlantısıyla kulaklıkla da izlenebiliyor. Oyun da oynayabiliyoruz. Koltukları da buradan ekstradan da kendimiz de ayarlayabiliyoruz. Ön taraf için de şurayı da öne doğru götürmesi falan hepsi var. Buradan hem de klima düzeneği ayarlar. Ekran parlağını azalt, yükselt gibi gibi cihaz ekle, Bluetooth ayarlarını.
Sesi aç kapat gibi gibi durumların hepsi burada var. Arka taraf çok iyi olmuş. Altta da iki tane Type-C girişli şarj yerimiz de var. Bu şekilde. Arkası da geniş. Bayağı güzel. Ambiyanslar daha da premium hissiyatı katmış diyebiliriz. Bu da böyle. Evet. Aldık bakalım. Bundan sonra bununla video çekmeye devam edeceğim. Daha çok video çekmeye çalışacağım sizin için. Ee, şimdi buradan çıkıp bir Tesla Supercharger'a inşallah gideceğiz. Bir ee, oradan da herhalde bitiririm videoyu. E, çünkü kalibrasyon yapılacak orada. Bir orada beklerim. Ondan sonra da zaten dönüş için videolar çekmeye devam edeceğim. Ne kadar yaktı, ne etti falan diyerekten. Bazılarını seviyor, bazılarını sevmiyor ama bunu göstermek istiyorum herkese. Ondan dolayı. Bu şekilde. Şimdi bir de şöyle arkadan da bir bakalım. Şuradan da bir şunu deneyelim hem de. Direkt bu şekilde öne doğru atıyor. Bir de bunu bir daha geri götürdü. Ha. Tamam. Bu şekilde atalım. Üstünde şey var ya herhalde ondan dolayı. Ha. Çanta var, ondan dolayı atmadı. Bir an dedim ki ne oluyor? <laughs> Orada çantalar var ya, ileriye atmadı otomatikman. Tamam. Bu şekilde. Kapat. Şahin sen onu kapat, geçelim. Bir de önü göstereyim. Önünde temizlemişler. Burada bir problem yok. Tertemiz olmuş. Bir an korktum. Acaba bir problem var mı diye de çok şükür yok. Evet, şimdi direkt çıkacağız. İlk önce bir Viaport'a uğrayacağız. Oradan da gideceğiz Supercharger'a. Ama elim durmadan buraya gidiyor. Buranın boşluğunu nasıl kapatacağız bilmiyorum. Yani yoksa da buradan direkt işte D'ye alıyoruz yukarı basınca. R'ye alıyoruz geri atınca. Kameraları da bu şekilde. Ön taraf de ön, ön, önü niye göstermedi? Ha, gerçi dur, R'ye attığımız için önü gösteriyor. Ha, şimdi önü gösterir. Bu şekilde D'ye basınca da. Ee, kameraları zaten çok iyi. P'de ortaya basınca zaten direkt P oluyor. Şunu kapatalım dörtlüleri. Tamam, bu şekilde. Gidelim bir bakalım. Yine açarız ileride.
Evet, şimdi M R'a doğru gidiyoruz şarj için. Ee, yirmi üç kilometredir yoldayız. Otopilota aldım. Zaten bütün bilgilerim buraya geçti. YouTube'dur. Hepsi burada şu an. Uygulamaların hepsi açık şekilde, aktif bir şekilde aldım aracı. İşte otopilota sabitledim, gidiyorum. En azından burada kolaylık oluyor. Şu anlık da mevcut sürüşte on üç kilometrede on yedi nokta bir K W bir tüketim olmuş. Bakalım şimdi gidince bir kalibrasyon yaptıracağım orada. Geldik Süper Şarjır'a. on üç nokta sekizde geldik. Gayet de iyi, üç kişi. Bagaj da var. Şimdi burada biraz şarj edeceğiz. Daha doğrusu biraz derken kalibrasyon yapılana kadar şarj olacak. Direkt takalım. Gerçi şunun üstüne basınca da takıldı mı şarj oluyor. Bakalım. Sarı yandı ama bu bozuk mu acaba? Bu şarj edecek mi? Bir bakalım edecek mi acaba? Bu kablo tam sabitlenmemiş. Bakalım. Sabitlendi aslında ama.
Ha?
Şimdi bir daha çıkaralım. Bir daha takacağım. Şunu koyalım.
Kadın da seni bekliyor.
Direkt taktık. Evet, şimdi oldu. Mavi. Evet, şarj almaya başladı. O ara takamamışız. Bakalım en fazla kaçı görecek. Evet, başladı. yirmi bir, kırk üç, altmış altı, doksan, yüz on beş, yüz kırk bir, yüz altmış yedi, yüz yetmiş altı, hadi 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 biraz daha, biraz daha, yüz yetmiş beş, <laughs> yüz yetmiş yedi, güzel. Güzel gördü, iyi. Keşke bunu görse. Böyle dostlar, şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Daha ileride sizinle olur inşallah. Görüşmek üzere.